Doktor Şükrü'nün evi Vezneciler Sokağı'nın arkasında. Mahmut Sadık Efendi ile buraya bir gün etrafa ihtiyatlı ihtiyatlı bakarak girdik. Mahmut Sadık fısıldamıştı. Manyasizade Refik ile bir arkadaşı Selanik'ten gelmişler. Bazı şeyler konuşmak istiyorlarmış. Manyasizade Refik Bey'in arkadaşı işte bu müstakbel Talat Paşa idi. Büyük, derin ve meçhullerle dolu siyah gözler. Yüzünde o günkü vaziyet icabı heyecanlı bir ciddiyet vardı. Yeni kurulmuş ve gizli tutulan İttihat ve Terakki'den bahsedildi. Bulgar komitacılarla bir tutulan bu teşkilat hakkında bilgi verildi. Tabanca üzerine bahislerden konuşuldu ve yemininde durmayanların öldürülmesi esası savunuldu. Talat Paşa tam teneffüs edeceği havayı bulmuş gibi zevk ile bu açıklamaları yapıyordu. Fakat bu coşkun, ateşli ve cesur ihtilalci, akıl ve ihtiyat sesine kulaklarını tıkamış, kör ve atılgan bir gafletten uzaktı. 2 gün sonra İstanbul'u o halde bırakmaya karar vererek dönmüşlerdi. Sonra onu Meclisi Mebusan açılınca gördüm. Reis vekilliğine seçildi. Sonra dar bir zamanda Dahiliye Nazırı oldu. Yani iç işlerinden sorumlu bakan. Nezaretlerde göğüsleri sırma ve nişan içinde koca sakallı, atlı ve arabalı eski nazırları görmeye alışmış olan halk, telgraf çavuşluğundan yetişmiş denilen cahil ve görgüsüz bir türediği Babıali'nin en haşmetli bir koltuğuna yerleşmiş görünce, bunu bütün geleneklere ve bütün iyi hislere karşı bir küfür telakki ediyor ve Talat'a amiyane tabir ile çiğ çiğ yiyecek gibi bakıyorlardı. Oysa hukuk mektebinin son senesine kadar tahsilini yapmış bir gençti ve telgraf nezaretinde çavuş değil, katip olmuştu. Görgüsünü saray entrikaları ve jurnalcılık bataklıkları içinde değil, zulüm çeken halkın sinesinde yaşayarak asıl hayattan almıştı. Talat'ı meşrutiyetten sonra tanıdım sayılabilir. Kendisini tanıyıp anladıkça, hususi hayatına nüfuz ettikçe hakkındaki hürmetim ve hayranlığım artıyordu. Çok kere fikirlerine karşı çıktığım oldu. Bazen kendisine çok acı, belki de haksız yere çıkıştığım da oldu. Ve Talat'ın kırıldığını hissettiğim zamanlar. Fakat hiçbir zaman Talat'ın fedakarlığında, amaçlarının temizliğinde zerre kadar menfaat, makam ve mevki hırsına yer vermediğine şüphem olmadı. Bulunduğu mevki ona alçak gönüllülüğü ve halka karşı duyduğu bağlılığı unutturmamıştı. Sadrazam olmuştu. Onun sadrazam konağını da bilirim. Eski zaman kalem müdürleri bundan çok daha gösterişli yaşarlardı.
Anadolu'da kurulan milli hükümet en zor dakikaları içinde bile yabancı bir diyara götürülerek hapsedilen vatandaşlarını unutmamış ve devamlı teşebbüsler neticesinde bizleri Malta'dan kurtarmayı başarmışlardır. Bu haber 18 Mart 1921'de bize tebliğ edildi. Biraz sonra ikinci bir telgraf haberi duyduğumuz bu saadeti berbat etti. Ermeniler Berlin sokaklarında Talat'ı vurmuşlardı. O böyle bir akıbeti bekliyordu zaten. Duyduğum acı içinde ufacık bir teselli varsa, Talat'ın vatan hakkında ümitsiz olarak gözlerini kapamamış olduğunu düşünmekti. Bir mülteci sıfatıyla kimliğini gizleyerek sığındığı Avrupa'da bile bütün vaktini ve faaliyetini memlekete faydalı olabilmek gayesiyle harcayan Talat, Anadolu'da doğan Türk hürriyet ve istiklal güneşini uzaktan görmüş, içinde ümit ve saadet duygusunu hissetmiş olacaktır. Ermeni komiteleri intikamlarını almış sayılabilirlerdi. Fakat bunu Ermeni tehcirini düşündüğü için yapanlar, bununla Türkiye'yi kurtarmış oldukları halde tehcirden mesul saydıkları kimseleri öldüren Ermeniler eski hayallerini diriltemediler. Onların gördükleri iş adi bir cinayetten ve boşuna bir kan dökmekten ibaret kaldı. Bir Ermeni katliamı fikri hangi zihinde doğdu ve Talat'ın ondaki rolü nedir? Talat Paşa öldürülmeden çok önceleri bir sabah evime erkenden bir misafir geldi. Aydın mebuslarından Zohrab Efendi'nin karısıydı gelen. Beni tanımazdı. Fakat düştüğü heyecan ve korku içinde yardım istemeye koşmuştu. Zohrab'ı tutuklamış, Diyarbakır'a, divanı harbe gönderiyorlardı. Anadolu'da Ermeni tehcirine ait ilk hikayeler İstanbul'a yeni yeni aksetmeye başlamıştı. Kadın Zohrab'ın Anadolu'ya sevk edilmemesini Talat Paşa'dan rica için beni aracı etmek istiyordu. Beraber Talat Paşa'nın evine gittik. Uykudan uyandı ve gecelik entarisiyle yanımıza geldi. Zohrab'ın zekasını takdir eden ve onu çok sempatik bulan Talat Paşa, önemsiz bir zabıta vakası dinler gibi hadiseyi adeta lakaytane telakki etti. Kadını soğukkanlılıkla teskin ve teselliye çalıştı. Merak etmemesini, önemsiz ve ufak bir soruşturma mevzu bahis olmak lazım geleceğini anlattı ve bizi savdı. Diyarbakır'a giden Zohrab bir daha geri dönmedi. Tehcir işinin mahiyeti ve tertipçileri bizim için daima bir sır olarak kaldı. Bu mesele hakkındaki sorular daima açık olmayan belirsiz cevaplarla karşılandı. Herhalde bu müthiş fakat memleket için zorunlu olduğu açıkça anlaşılan kararı verebilmek için çelik bir irade bile hafif gelir. Kısacası Talat ve arkadaşları bunun gibi Birinci Dünya Savaşı'na girmek işinde de yalnız memleketin hayrı ve selametine tabi oldular. Oldular, şahsiyetlerini hiç düşünmediler ve bu uğurda öldüler.